Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Brookhaven'daki güncellemeleri inceliyoruz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar, eğer buraya tıklarsanız böyle avatar vücutlara geliyor. Ben buraya hepsini kaydettim arkadaşlar. Mesela ben man olmak istiyorum. Man olmak istiyorsanız man şu. Bakın. Ama benim şu anki vücuduma şu. Robloxian. Arkadaşlar, bir sonraki güncellememiz bunlar. Sonra bunlar. Daha birçok birçok güncelleme var ama ben bu kadar biliyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Ve Han Kanal bu canlı yayın olarak bunun güncellemesini çekecekti. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ve Han Kanal kanalına da abone olun. Onu on milyon yapın. Ben de elli abone. Hoşçakalın.